Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor: Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ yuqa şuhha nefsihi fe ulâike humul muflihun. Nefsinin <clears throat> şahihliğini, yani pintiliğini, hırsını korunan insan, onlar kurtulmuş olan insanlardır. Dünyada Allah'ın sevmediği sıfat cimrilik, pintilik. O sıfat adam zengin olur, o gene cimri olabiliyor. Fakir zaten onun artık esamesi okunmaz da parası olup da hayır yapamayan insan, o insana iyi değil, kötü, ona yüktür. Bütün şey boş boşuna yük taşımış olur. Çoğu görürüz insanlar dünya kadar paraları var, gene zelil, yani fakirin yapmadığını onlar yapar. Toplar toplar parayı, bir kuruş harcamaz. Ne dünyasını harcar ne ahiretine. Sırf onun bütün derdi para toplamak. Parada bir şey yapacağı yok ona. Ne dünyada faydası oluyor onun, ne ahirette. Halal, haram, halal şeyde bakmazlar. Haramdan korkmazlar. Helalini sormazlar. Onlar kurtulmuş değil onlar. Kurtulan, infak eden, hayır yoluna verebilen, Allah onu o meziyeti vermiş. Bazen bakarsın insan çok varlıklı, çok zengin zannedersin. O kadar hayır hasenat yapıyor. Sonra bakarsın adamın yani o kadar bir mal mülkü yok ama öyle bir Allah ona cömertlik ihsan etmiş ki İnsanlar onun vaziyetinden dolayı çok zengin olur. Bazıları da çok zengin olur, hiçbir şey vermediği için fakir diye millet zanneder ki bu fakirdir. Ama işte dediğimiz gibi bu da Allah'ın bir hikmetidir. Allah bize o nefsimize esir edip de nefsimize köle olmayalım. Allah'a kul köle olalım ki onun yolunda vermeyi nasip etsin. O da nasiptir dediğimiz gibi. Çoğu insan, kaç kişi duyduk ya işittik, veremiyorum diyor. Var ama bir türlü veremiyorum, kıyamıyorum, edemiyorum. Canımı al, paramı alma diyorlar. Öyle bazı insanlar var. Allah muhafaza etsin. Onlardan olmayalım inşallah. Allah versin, hayır yolda, hasanatta hayra infak edelim. Hayır yapalım inşallah. Müstahak olan insanlara da yetişsin. Dünyanın her tarafından olsun inşallah. Allah hepimize bu güzel hasleti versin. El-Kerim Habibullah diyor. Cömert Allah'ın sevdiği insan, vel bahil aduvullah. <clears throat> Cimri de Allah'ın düşmanıdır diyor. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.